Hayırlı günler arkadaşlar. Viessmann Vitapont 100 dijital bir kombi. Sıcak su vermiyor arızası vardı bunda. Herhangi bir arıza kodu da yazmıyordu. Artık bu kartla yazılımla alakalı olabilir. Şüphelendiğim bir parça vardı. Onu söktüm. Şöyle göstereyim. Sıcak su NTC'si. Bunu söktüm, değiştirdim. Şimdi birazdan deneyeceğim. Buna binaen 4-5 nedeni daha var. Yani bunu nasıl söktüğüm, nasıl ettiğim onu göstermeyeceğim. Çünkü bunu sökerken görüyoruz başka yerlere zarar veriyorlar. Çünkü bu kombiler pahalı. Gerçekten şu an zamdan dolayı çok pahalı bütün yedek parçaları. Başka yere de zarar verebilirsiniz. Bir servisini veya yetkili bilgili bir insanı çağırırsanız daha iyi olur. Şimdi bunu bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım olmuş mu? Zaten burada bayağı bir oksit yapmış. Tahminimce bu kombi 11-12 yıllık bir kombi. Şuradan şebeke soğuk su giriş vanasını kapatmıştım. Şöyle açıyorum. Şimdi bakalım beraber. Şu an su açına dair sembol geldi. Yani okudu. Bir talep var. Sıcak su talebi. Görüyorsunuz. Evet. Evet, şu an sıcak suda ateşledi. Şurada alev sembolünü görüyorsunuz. Derecede yukarı çıkıyor. Yani evet, olmuş. Şüphelendiğimiz konuda haklıymışız. Dediğim gibi 4-5 çeşit daha nedeni var. Bir de ses sıkıntısı var. Onun için de ayrı bir video çekeceğim. Yani ses yapıyor. Muhtemelen çoğu kişi de bu yandan şikayetçi, yani kombim ses yapıyor. Onun için de bakacağız. Bakalım, onun da için ayrı bir video çekeceğim. Videolarımız hobi amaçlıdır. Bilgi yüklü bir videodur. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hayırlı günler, selametle.